Toplam yarışmalara 35 bin civarında gencimiz katılmış. Bu lise ve üniversite düzeyinde bu yarışmalara olan ilginin, alakanın, heyecanın göstergesidir. Kitapla ilgili, bilgi yarışmaları ile ilgili, sanatla ve şiirle ilgili yarışmalarda hep şu cümleyi kurdum, kurmaya devam ediyorum. Teknolojinin bu kadar hayatımıza baskın olduğu, bizi bu kadar sarıp sarmaladığı, kuşattığı bir dönemde bir şiir mısrasıyla, bir kitap sayfasıyla hemhal olabilmek büyük bir bahtiyarlıktır. Bunun inşallah ömrün geri kalanında farkına varıldığını gençlerimizle hep beraber görmüş olacağız. Ve bu kadar malumat bombardımanına uğradığımız, bilgi bombardımanına uğradığımız bir dönemde bilgiyi kültüre dönüştürebilmek, bilgiyi fikre dönüştürebilmek için gösterilen gayreti de hep beraber alkışlamamız gerektiğini düşünüyorum. Yarışmaya Türkiye'nin her ilinden kendi illerini ve bölgelerini temsilen başarıyla gelmiş olan bütün ekipleri tebrik ediyorum. Şehrimizde sizleri misafir ettiğimiz için duyduğum mutluluğu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Yarışacak genç kardeşlerimize başarılar diliyorum.
Tabii güzel bir heyecan, güzel bir sevinç var. Türkiye'nin dört bir tarafında 81 ilde finaller yapıldı. Sonrasında bölge finalleri yapıldı. Şu anda da şiir bilgi yarışması Rize'de, biraz önce de bahsedildi. Mardin'de, Antalya ve İstanbul'da da diğer Türkiye finalleri gerçekleştirdikten sonra programı bu seneki amacına ulaşmış olacak. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak kıymetli gençler, bildiğiniz gibi bütün alanlarda gençlerimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu iddiayla, iradeyle buralara gelindi. Gerçekten 2002'ye kadar Türkiye genelinde 9 adet gençlik merkezi varken bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu, ifade ettiğim gibi iradeyle 500'ün üzerinde 600'e yakın bir gençlik merkezinden bahsediyoruz. Bu bütün alanlarda böyle. Marifet iltifata tabidir noktasıyla bir ödül var günün sonunda ama gerçekten bu çalışmalar kaybedeni olmayan yarışmalar. Bütün öğrencilerimiz bir heyecan, bir motivasyon, bir azim ortaya koydular. Ben her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçlerde de kültür sanat yarışmaları başta olmak üzere bütün projelerimize, bütün çalışmalarımıza gençlerimizi bekliyoruz.